Ben binlerce kuantum çalışması izledim bugüne kadar. Ama ben her vakamı ilk defa izliyor gibi heyecanla izlerim. İzlerken onların onları bulması bile beni çok heyecanlandırıyor. Böyle bakmak lazım. Hani ben biliyorum ya da ezbere bilgi, bunların bir önemi yok. Ne kadar bu işe alandan bilgi almaya gönüllü ve heyecanlı olursanız alan sizi o kadar bilgiyle destekliyor. Öğrenmeye daima açığız. Ben şu an sizlere nacizane rehberlik ediyorum ama ben de sizlerden çok şey öğreniyorum, öğrenebilirim. Baktığım zaman görmeyi seçenlerden olduğum için onlardaki cevherleri görebiliyorum yani. Siz kendinizi yok saysanız da gerçekten görmeyi seçen bir göz sizi görür. O kalabalıkların arasında en arkada ben seni görebilirim. Gerçekten anlamak için bakarsanız çok şey anlarsınız, çok şey görürsünüz. Onun bedenine bakıp ruhunu görürsünüz.